Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgüde lastik nasıl örülür bu konuda paylaşmak istiyorum sizlere. Örgüde iki çeşit lastik modelimiz var. Birisi düz klasik lastik, bir düz bir ters olarak. Diğeri de yine bir düz bir ters olarak örülüyor. Fakat ilmeklerini farklı olarak atılaraktan fantazi ismiyle öyle bir lastik modelimiz var. Bunlarla şimdi başlayalım isterseniz. Haydi bakalım. Başlamadan önce de kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Şimdi ilmeğimi yeniden atacağım arkadaşlar. Şöyle şişlerimi kenara alayım. Şöyle model olduğu için ipim de modellik bir ip olduğu için ayarda ayarladım. Şöyle hemen şişimi ucuna takıyorum. İlmeğimi ipi olan taraf kendinize baksın. Ben böyle atıyorum ama yani örtüm üzerine dışarıda kalması açısından. Şimdi ilmeğimizi tekrar yine şöyle ortadan ipimizi geçirerekten parmaklarımın arasına ve tutuyorum da öyle. Şu şekilde ilmeğimizi atalım. Evet, bu kadar kafidir örnek çıkartacağım için. Hemen tekrar yine dibinden bir iplerimi şöyle bir düğüm atalım. Artan ipimizi de ördüğümüz zaman, ilerlettiğimiz zaman arasından kaydırma yöntemiyle kaybedebiliriz. Daha sonra artanı da keseriz. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Haydi. Şimdi modelde lastiğimizi düz klasik olan lastikten başlıyorum. Şimdi başlarken ilk önce şöyle ilmeğimin bir tanesini örmeden alıyorum. İpimi öne getiriyorum. Yine parmağımın arasına taktım. Şimdi bir tane ters örgü öreceğim. Ters örgü arkadan düz olacak, önden de ters. Haraşo da deniliyor buna ama iki tarafı da ters olursa tam haraşo oluyor. Şöyle bir tane aldık. İlmeğimi arkaya atıyorum. İlmeklerimi arkadan alıyorum. Alttan alıp çıkartıyorum. İsterseniz önden de alabilirsiniz. Şöyle göstereyim onu da. Bana şimdi böyle arkadan almak daha kolay geldi diye böyle yapıyorum ama şimdi ipimi arkaya attım. Şu şekilde de alabilirsiniz. Yine ben arkadan aldım. Alttan alıyorum ipimi. İlmeğimi çıkarttım. İpimi arkaya alıyorum.
Şöyle ipimizi bu ters oluyor. Arkaya atıyorum düz örgü örmek için. İpimi alttan alıp çıkartıyorum. Tekrar öne getirdim. İlmeklerimi işte bir o tarafa bir o tarafa götürüyorum ama ilk başlangıç olduğu için daha sonra yapmayacağım onları öyle arkadaşlar. Şimdi biraz ilk başladığımız zaman biraz sıkı başlıyoruz herhalde. Onun da etkisi olabilir. Şişi rahat sokabilmek için. En sona geldim. Yine bu en sonda bolluk olmasın diye şöyle bir kıvrım yapıyorum. Ve düz olduğu için yani bu tarafın ilk en sonunu ters olarak bitiriyorum. Ki diğer tarafta düz olsun diye. Şimdi başlarken düz, biterken de ters olarak yaparsanız diğer taraftan yapılışı daha da düzgün olacaktır. Şimdi bakın buradan düz oldu, bu taraftan da ters. Şimdi bakın ben ilmekleri ilk baştan da öyle yapmışım. Şöyle ilmeğimizi önden alalım. Yine size ben ilk önce anlattığım gibi yapmaya çalışayım. Tersimizi ters yapıyoruz. Düzümüzü ilmeği önden aldım. Şişimin altına geçirdim. Attım arkaya. İlmeğimi önden aldım. Ters örgümü örüyorum. İlmeğimi arkaya atıyorum ipimi. Önden ilmeğimi aldım. Alttan da şişimden geçirdim. İpimi attım. Tekrar önden ters örüyorum. İlmeğimi arkaya attım. Şu şekilde ve ilmeği çıkarttım. Düz oldu. Yapıyorum ters. Arkaya atıyorum. Düz örgü. Bakın biraz ilerledikçe daha da net görünecektir. İlmeğimi attım arkaya. Tersini örüyorum. İlmeğimi attım. İlmeğimi önden aldım. İpi alttan alıp çıkarttım ilmeği. En son geldi. Bakın ters. İlk başlarken düzden başlamıştık. Şimdi tekrar yine modelimiz az bir şey çıkmaya başladı. Yine düzümüzü önden alıyorum. İlmeğimi boşa aldım onu örmeden. Şimdi haroşa olduğu için ters örüyoruz tersimizi. İlmeğimizi arkaya atıyoruz. Önden şişimin arasına çıkartıp şöyle arkaya atıyorum parmağıma. Düz, ters, tekrar attım. Düz, ters.
Bakın, düzümüzü yapıyoruz alttan. En sonumuzu ters örüyoruz. Arkaya da bakarsak aynı. Öne de bakarsak aynı. Tekrar yine devam edelim. Düzümüzü aldık boşa. İlmeğimizi öne getirdik. İpimizi. Tersimizi örüyoruz. Düzümüzü önden ilmeğimizin arasından çıkarttık şişlerimizi. Alttan aldım ipimi. Tersimizde yine aradan ilmeğimizi, şişimizi geçiriyoruz ilmeğin arasına. Tekrar yine önden düz oldu. Ters. Arkadan alıyorum. Ve önünde yine sonuncu da ters. Bakın biraz ilerlettim ki daha net görünsün diye. Tekrar son kez bir kez daha örelim. İlmeğimi aldım. Tersimi örüyorum. Tekrar ilmeğimi arkaya attım. Önden ilmeğimi aldım düzümün. Alttan alıp ilmeğimi çıkarttım. Tersi yine ters olarak örüyorum. Düzü önden aldım. Alttan ipimi çıkartaraktan içinden geçiriyorum. Tersimi de ördüm. Evet. Şimdi bu şekilde herhalde anlatabilmişimdir. Bir de düz olarak göstereyim. İpimiz sağ tarafta olacak. Ve yaparken de yani ilk başlarda belki görünmeyebilir diye ilmeği uzatıp öyle anlatmaya çalışayım dedim. Bakın düz örgümüz, önümüz burası. Düzümüzün düz olarak bakarsanız ön olarak burası. Arka kısmını göstereyim. Burası da tersi oluyor. Şu altında şöyle bakın tırtıklı gibi şeysi vardır. Ters örgüsü. Dibinden göstermeye çalışıyorum. Burası tersidir modelimizin. Öreceğiniz zaman örgünüzün ön yüzü burası olacak. Şu alt kısımda şöyle düzgün gibi görünen yer düz oluyor. Şimdi ben diğer fantazi modelimizi de göstermeye çalışacağım. Evet, yine ben temelden attım. Sıfırdan başlamak için tekrar yine şimdi aynı şekilde yapıyoruz lastik şeklimizi. Şöyle ilmeğimizi pardon örmeden alıyorduk. İlk şaşırdım. Şimdi yine ön kısmımızdaki ters örgümüzü aynı örüyoruz.
Biraz kalın ipi açtım ama daha net görünsün diye. İlmeğimi tekrar yine arkaya döndürdüm. Arkadan alıyorum şöyle. Şu şekilde göstereyim. Şişimin arkasından alıyorum şöyle. İpi üste atıyorum ve çıkartıyorum. Ters olanı aynı, değişmiyor. İlk sıra biraz şey yapıyoruz ama arkadan alıyorum ilmeğimi şu şekilde. İpi üste atıyorum ve çıkartıyorum. Tekrar ipimi şöyle atıyorum ve çıkartıyorum. Bu fantazi lastik de, fantazi örgüler de gerçekten bebek yeleklerinde, bayan yeleklerinde, yani süveterlerde, her şeyde kullanabilirsiniz. Çok da güzel duruyor. Tersimizi örüyoruz aynı şekilde. Düzümüzü, ipimizi şöyle üstten atıyoruz. Düz örgü de alttan alaraktan yapıyoruz. Yine en sonumuzu da ilmeğimizi kaçırdık orada. Şöyle alttan döndürebilirsiniz. Sıkı olsun istiyorsanız. Bazen bolluk yapıyor işlerimiz. Orada takıldı. Tamam, düzelttik onu. Şimdi diğer tarafımıza geçelim. Şimdi bundan sonrası zaten anlaşılacaktır. Yine ilmeğimi şöyle boş adan alıyorum. Düz olduğu için. Tersimi yine tersten örüyorum. İlmeğimi arkaya attım. Bakın şöyle diğerinde biraz daha düz duruyor ilmekler. Böyle fantazide çaprazda biraz eğri duruyorlar. Yine arkadan alıyoruz. Devam ediyoruz. Arkadan aldım. Önden tersi aynı şekilde, değişiklik yok. Aradan geçirdim. Şöyle göstereyim. İlmeğimi üstten attım. Öne getirdim. Yapılış şekli aynı. Sadece ilmeklerde değişiklik var. O kadar farklı bir değişiklik yok. Düzümüzü ördük. En sonumuzda tersimizi örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar dönüşümüzü yapalım.
İlmeğimi boşa aldım düz olarak. Ters örüyorum. Düz. Tekrar düzümüzü örüyoruz. Ve tersimizi ördük. Bakın birazcık değişik fark gösterdi. Örgüyü biraz ilerlettim ki daha net görünsün diye. Şimdi bir sefer daha yapalım isterseniz. Bakın yine ilmeğimi aldım. Tersimi yine ters olarak örüyorum. İpimi arkaya atıp ilmeğimi arkadan alıyorum. İpi üstten atıyorum. Diğerini de alttan alarak yapıyoruz. Tersimi ters, düzlerimi ipi üste attım. Aradan çıkarttım. Aradan alıyorum. İpimi üste attım. Ve son olarak ters olduğu için tersimi örüyorum. Başlarda düz örenleri örmüyorum. Başta ters olanları örüyorum ki bu tarafla bu tarafta eşit düzgün gitsinler diye. Bir de yine göstermek istiyorum arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzü düz olan kısmımız şu alt kısmımızdan belli oluyor. İpimiz tabi sağ tarafta kalacak. İçine sakladığınız zaman görünmeyebilir. Ne tarafı ters ne tarafı düz olacak olan. Yine başlayan arkadaşlarım için anlatmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar, yanlış anlaşılma olmasın. Arka kısmımızda bakın bu şekilde. Şöyle yapıldığı zaman da ters olduğu belli oluyor. Bakın bu da fantazi bir lastik modelimiz. Oldukça da güzel. Diğerimiz de düz klasik olan bir lastikimiz. Burası tersi tabii. Şurası da düzü. Bakın. Umarım güzel anlatabilmişimdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.